Evet kankalar, selamun aleyküm. Bugün yeni gelen modda size hile gibi bir deste göstereceğim. Hile gibi, ya şüpheli çalı destesi, o tarz desteler dönüyor ortalıkta piyasada. O destelerin bile içinden geçen bir deste. Bugün göreceksiniz. Bu desteği size göstereceğim. beş maç atacağız. beşini de kesinlikle kazanacağız. Haydi geçelim arkadaşlar ilk oyunumuza. Evet, ilk rakibimiz geldi. Yeri geldiğinde çok sabırlı olmamız gerekiyor arkadaşlar bu destede. Allah, balon attım yanlışlıkla, sorun değil. Yeri geldiğinde çok sabırlı olmamız gerekiyor arkadaşlar bu destede. Dondurmayı çok iyi kullanmamız lazım. Fişekçi geldi. Bir de tamam. Evet, bok gibi kullandık. Mesela böyle kullanmamanız gerekiyor dondurmayı arkadaşlar. Fişekçiyi tutturamadım. Sorun değil. İki tane şifacı. Bu ne deniyor? Şifacı mı spamlayacaksın? Biz sakin oluyoruz arkadaşlar. Şu fişekçi bir ortalıktan bir gitsin. Tamam, Dart Goblin'i spam yapacağız biz de. Şöyle bir şövalye. Tamam. Okları da varmış. Biz de şövalye spam yaparız kanka. Oklarım varsa. Sen bilirsin. Şöyle bir Dart Goblin atalım. Mesafeyi aça aça atıyoruz. Okları hep beraber atamasın diye. Şöyle bir şövalye. Tamam. Evet, oklarla ilerlenmeyeceğini anladı. Şöyle Dart Goblin'i. Arkadan şifacıya devam ediyor. Ne deniyorsun acaba ya? Ne tür fantaziler deniyorsun ya?
Çalışma yapıyorum. Bir şey deniyorum. Rakibi şaşırtmak istiyorum belki.
Sen yokken ne gece ne de gün.
Arkadaşlar. Bekle, şu şeyi, karambolü bir indireyim, karambolü. Tamam. Bir Dart Goblin'i daha. Bir şövalye. Birazdan balon basmaya başlayacağız arkadaşlar. Az sabredin. Biraz sabırlı olmamız gerekiyor dediğim gibi. Şöyle bir şövalye. Bunları çekelim abi. Şöyle bir Dart Goblin'i. Hevesinin amından bıraktım Dart Goblin'ini. Niye öyle bir şey yaptım? Dondurma gel. Yarrağı yedik mi?
Ayvayı da yedik, yarrağı da yedik.
Ananın amına sokacağım o emojileri. O yazdığın şeyleri var ya, ananın amına sokacağım. Orospu çocuğu. Or
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Ya amına koyayım, bu ne küfürdür arkadaş ya.
Arkadaşlar bazen çok sabretmemiz gerekecek bazı kısımlarda. Bazen de pataküte gitmemiz gerekecek. Size bütün taktikleri vereceğim. Oduncu fişekçi attı. Hiç durmayın. Böyle durumlarda siz de saldıracaksınız. Böyle durumlarda siz de saldıracaksınız. Tamam, şu an iyiyiz. İksiri yok adamın. Evet, maksimum geri zekalı. Bir tane daha fişekçi atar. Dart Goblin atalım. Dondurma yetişmiyor. Tamam, gördüğünüz gibi hasarda farkı koyduk. Kuleyi de aldık neredeyse. Sol kuleyi bırakmayacağım. Tamam, sağdan oduncu attı dümbük. Şöyle bir şövalye. Tamam, iki x'e girdik arkadaşlar. Güçleniyoruz. Şu an güçleniyoruz. Okey.
Evet, alev topu attı. Bir tane daha kart basarsa. Tamam. Şimdi yarrağı yedin sen. Gel bakalım buraya. Şöyle ortadan şövalye. Tamam, havaya vuran tek fişekçisi var. Şöyle bir dondurma. Bir de ateş topu var, evet. Şöyle bir tane daha dondurma. Şöval, e, sol kule şövalye de. Tamam, döşe oğlum. Güzel, gördüğünüz gibi döşüyoruz. O geri zekalı hala sol kuleyi alamamış. Yeni aldı. Tamam. Hiç acımayalım arkadaşlar. Rakibe biraz antiyiz. Balona vuran tek kartı alev topu ve...
Senin okuduğun mektebin amına koy.
Neyse, dondurmayı çakarım. Dondurmayı çakarım, hiç acımam. Hiç acımam ama bu mega şövalye çaktırmadan kuleyi indirmesin. Şöyle bir dart goblini. Şöyle bir şövalye. Tamam, alev topu atıyor geri zekalı. Beynini siktiğim hala. Şöyle bir dart goblini. Şuraya bir şövalye. Güzel, dart goblini baba orada çalışıyor. Şuradan bir dart goblini daha. Bok gibi attık dart goblinini. Şöyle bir şövalye. Tamam, sorun yok beyler. Şu an oyun sıkıntıya girmiş gibi gözükmesin. Alacağız bu maçı. Evet. Hiç acımadan yine balon atalım. Gördüğünüz gibi hasar hep balonla vurduk. Balondan devam. Alev topu atacaktır. Dondurmayı çakalım direkt. Tamam. Kurtarmayacak o seni. Çaktırmadan bir dart goblini. Güzel vurdu. İlk galibiyetimiz kolay bir şekilde aldık. Hemen diğer oyuna geçelim.
Tamam kardeşim.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Karabasan'ın da amına bastık. Ee, sonunda da bize emoji attı. Ondan küfür ettim ona. Evet, bir şüpheli çalıcı daha geldi. Gördüğünüz gibi şövalyeleri hafif geriden atıyorum. Hafif geriden. Şöyle bir fişekçiyi öldürelim. Tamam. Sen sağdan atarsan ben de sağdan savunurum yarrağım. Kendini zeki sanma. Kendini zeki sanma, sikerim amına koyayım. Gel. Şövalye. Bu da kendince biraz iskelet sürüsü falan eklemiş. Beynini siktiğim. Gel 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 gel. Balonu amına çakmaya yaklaşıyorum. Gel. Fişekçiyle mi savunacağım balonu? Gel. Abi böyle ibnelere özgüven vermeyin ya. Böyle ibnelere özgüven vermeyin. Amcıklar piyasayı sarıyorlar. Balon vur oğlum. Beyler sakin olun. Sakin olun. Şuraya bir dondurmaya at. Amını siktiğimin beyinsiz iskelet sürüsünü tak diye atıyor. Saygısız orospu çocuğu ya. Karşısında enayi var amına koyayım. O iskelet sürüsünü sanki...
Ananı avradını bilmem.
Estağfurullah. Ya sabır. Şöyle bir şövalye. Bu sefer dondurma atmayacağım. Dart Goblin'iyle savunacağım. Güzel bir şövalye. Arkadaşlar yavaştan birazdan biraz daha kartımız biriksin. Şeye başlayacağız. Balona başlayacağız. Şöyle bir Dart Goblin'i. Şövalyeyi bazen kötü atıyorum. Ona dikkat etmem lazım. Şöyle bir şövalye. Dart Goblin'i. Gel gel avradını siktiğim. Ananı sikeceğim senin, gel. Arkadaşlar iş biraz sıkıntıya gitti. Balon basmam lazım burada. Burada balon basmam lazım. Tamam. Ee, şöyle bir Dart Goblin'i.
Ee, şuraya bir dondurma beyler. Gel gel anasını siktiklerim gelin. Hepinize yetecek kadar gücüm var gel. Gel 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 gel. İskelet sürüsünü sikeyim senin. İskelet sürünü ananın amına sokayım gel buraya. Gel. Gel avradını sikeyim gel. Baba hala iskelet sürüsü spam yapıyor. Avradını sikeyim gel. Fişekçi vurma. Beyler bir elden bir şey olmaz. Sinirden odaklanamadım. Sinirden odaklanamadım. Umarım bu elle şüpheli çalı gelir yenerim. Hadi bakalım. Daha yeni el sinirden odaklanamadım. O maçı saymayın. Tamam. Yenici keşke şüpheli çalı oynuyor olsaydın ya. Şu an bir ezik geldi sanırım karşımıza. Saygısızca iksirini alev topu atarak harcadı orospu çocuğu. Oğlum saygı duyun, saygı, saygı. Rakibinize saygı duyun. Anasını siktiğim böyle dondurmayı ananın amına çakarsam görürsün saygısızlığı. Gel.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Alev topunu atarken özgüvenliydin ama. Alev topunu atarken özgüvenliydin ama. Siktir git şimdi, sil oyunu orospu çocuğu. Büyülü okçusunu siktiğim. At da binicini. At. Anasını avradını siktiğim. Dart Goblin'i çalışın oğullarım. Bekleyin, bu maçı bir tane daha şüpheli çalı sikmeden kapatmayacağım beyler. Bu videoyu bir şüpheli çalı sikmeden kapatmayacağım. Al şu şövalyeyi. Ya aldı ne aldın amına koyayım o kuleyi aldı ne ya. İkinci kuleni alırım ben de anasını siktiğim, gel buraya. Gel abi şövalye. Balon. Dondurmamız elimizde. Büyülü okçu atacak. Alev top attı yarrağım, hiçbir şey sıkıntı yok. Gel. Gel dondurmaya ananın amına çaktım gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. İkinci balon. Gel bir daha alev top atsana. Bir daha alev top atar mısın? Ne olur bir daha alev top atar mısın? Dondurmaya çak şuna. O binici alamaz o kuleyi zaten. Tamam. Hadi kalk siktir git kapat oyunu hadi. Dart Goblin abi. Uyanık Dart Goblin'i. Oo büyülü okçu attı. Uyanık Dart Goblin'ini tanıyormuş demek. Bir tane daha uyanık Dart Goblin'i. Tamam hadi siktir git şimdi. Bekleyin. Şüpheli çalı gelmeden kapatmayacağım bu videoyu. Secret geldi. Sır. Hadi bakalım. Bunda bir şüpheli çalı oynayacak tip var.
Bu da binici oynuyor oğlum. Binici nereden çıktı ya? Göttek göttek adamlar. Şüpheli çalı oyna şey oynasanıza şüpheli çalı. At yarrakları. Niye popüler kültür oynuyorsunuz? Biz de popüler kültür oyun, hadi bakalım. Sikmem lazım sizi. Şöyle bir Dart Goblin'i. Yine binici atabilir her an. Goblin çetesiyle oynuyor bu da. Bu da Goblin çetesi spam yapacak aklı sıra herhalde. Al amına koyayım, dondurmayı anamla amına çakayım da yap yapabiliyorsan. Tamam. Şövalye. Balon. Balonun sırası geldi. O iki tane çete atana kadar bir dondurmayı amına çakacağım onu. Gel. Gel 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 gel. Gel ikinci Tesla'yı mı atacaksın? Aa çete attın. Tamam işime gelir. Gel. Gel. Şövalye. Vermeyiz belki kuleyi. Tamam binici. Bu bir tane daha binici çevirecek. Hiç sıkıntı yok. Dondurmam var. Dondurmam var. Orospu çocuğu. Alev topu atıp duruyor. Bir tane daha mı atacaksın? Bir tane daha mı atacaksın? Gel. Gel biz kuleyi alalım arkadaşlar. Burayı savunamayız gibi gözüküyor. Alev topu var. Alev topu tek atmıyor değil mi? Alev topu tek atmıyor değil mi beyler? Balon. Tamam güzel. Güzel Dart Goblin'i. Dondurma yetiş. Dondurma yetiş, kurtar bizi. Test atar. Atmıyor. Sen kaybedersin. Aptal. Ama alev topu çevirecek. Siktir et. Ee, siktir et. Bir binici atsın, bir kart biriktireyim ben. Tamam arkadan yavaşça kart biriktirelim beyler. Böyle durumlarda kart biriktirin arkadan. Şövalye, bir tane daha şövalye. Bu rakip şövalyeye karşı pek bir cevabı yok. Şövalye biriktirmeye devam. Alev topu atsa da ne olabilir ki? Şövalye tank kartı amanım, ölümsüz. At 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 at. Dart Goblin'i at. Ayrık Dart Goblin'i atın. Ayrık Dart Goblin'i. Şuraya bir dondurma. Ayrık Dart Goblin'i. Alev top atamasın yakın şekilde. Alan hasar vuramasın yani. Ortadan şövalye. At at. Çete atmaya devam et. Çete atmaya devam et. Bir tane daha çete at. Gel. Gel, atacaksın mı başka? Beyler süre bitiyor. Süre bitiyor. Şöyle bir şövalye. Şöyle bir balon. Dart Goblin'i temizliyor çünkü orayı zaten. Şöyle bir şövalye daha. Kuleleri tanklasın. Kuleleri tanklasın. Şöyle bir dondurma. Bir dondurma daha atacağım. Bir dondurma daha atacağım. Bir dondurma daha atacağım. Güzel. Güzel bir dondurma daha atacağım. Hadi süre bitiyor. Süre bitiyor. Dondurma defansif dondurma. Balon vur. Balon vur güzel. Kazandık mı? Kazandık. Oy, sikerler adamı böyle. Böyle sikerler adamı. Şüpheli çalı gelsin. Ne olur şüpheli çalı gelsin. Şüpheli çalı gelsin. Videoyu kapatmak istemiyorum. Vitality T-Pro. Vitality T-Pro. Bakalım şüpheli çalı oynuyor musun? Arkadan bir şövalye. Bu da fırın oynuyor. Tamam, fırıncıyı da sayarım beyler. Fırıncılar da ibne. Fırıncıları da sayıyorum.
Şüpheli çalı gelene kadar oyun bitecek amına koyayım. Şey bitecek. Hayat bitecek. Şöyle bir şu Dart Goblin'i. Bu da ne garip bir şey oynuyor ya. Fırın silahşör ne kanka? Kart atmıyor. Oyunu mu saldın? Zehir atıyor ya. Dümbük ya. Dümbük dümbük al balon. Seversin. Silahşör atarsa dondurma yatarım bas. Fırına da iksirin yetti mi gerçekten? Soldan yavaş yavaş vereceğiz gibi gözüküyor. Beyler oyunu uzatırsak bu adam bizi yener. Oyunu uzatmamamız gerekiyor. Oyunu uzatmadan bir x'e bitirmemiz gerekiyor. Yani ilk şu elli saniyede bitirmemiz gerekiyor. Bir şövalye daha. Bir Dart Goblin'i. Olabildiğince şövalye spamlamamız gerekiyor. Arkasına da Dart Goblin. Tamam. Şuraya bir dondurma. Dart Goblin'i döşe. Orospu çocuğunun binicisi mi vardı ya? O kuleyi alır mı? Zehiri var. Zehir döndürmeye çalışacak. Şövalye. Tamam. Tamam balon. Fırın da atabilir. Sorun yok. Dondurmayı basacağım. Bastım dondurmayı. Vur abi. Bir tane daha vurur musun? Oğlum sen adamsın da balon. Artık beyler balon oyuncusu olabilirim her an ya. Balonu çok sevmeye başladım bugün. Dart Goblin'i nereye gidiyor ya? Neyse. Şövalye. Yok ya bu adama oyun uzasa da vermeyiz. Bu tam bir salak çünkü bu rakip. Bastığı birincilere bak. Götlek. Biz yine şövalyemizi atalım. Şöyle şövalye. Şuradan balon. Yavaş yavaş gitsin balon. Anın tadını çıkarta çıkarta gitsin bakalım. Biz dondurmaya çakacağız yine. Ha başka bir şey basacak mısın? Gel dondurma. Geri zekalı fırınla savunma yapmasını bile bilmiyor ya. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi maç geçmişine bakalım. Kaçtan beri oynuyorum? Ee, on sekiz dakikadır oynuyoruz. Bir yenilgi. iki, üç, dört, beş, altı. Oğlum kaç tane yenilmişim lan?
Abi ne gerizekalı bir durum bu.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz maçın üçünü yenilmişiz, altısını kazanmışız. Yenildiğim maçlar odak değildim. Ee, onları saymayın. Bence güzel deste kullanabilirsiniz. İyice pratik yapınca da şüpheli çalı destelerini bile yeniyorsunuz arkadaşlar. E, bugünkü videomuz bu kadardı. Böyle etkinlik gelen etkinlikleri oynamamı istiyorsanız yorumlara belirtin. Ne tarz videolar isterseniz onları da belirtin. Videoyu beğendiyseniz ne yapmanız gerektiğinizi biliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.